Cam göz ayrı. Bak o çocuk çok karakterli bir çocuk. Kimseye de eyvallah yok Şebo.
Değil mi lan?
Bu ellerini çek. Ellerini kırarım lan senin. Karın konuşmak isteseydi açardı telefonu, kapat. Şebnem'den elinizi çekin artık. Ama oğlunuza da söyleyin. Tıpkı Şebnem gibi benim de boyun eğmeye niyetim yok.
Şebnem'i savunuyor.
Aşık çünkü.
Bu şekilde çarpışalım diyorsan alayım gücümü elime. Şebnem isteseydi giderdim. Hayaller kuruyorsan o tehditlerini al, dünyana geri dön Onur Gümüşçü. Evimi terk et. Bir kağıt parçasının aramıza girebileceğini mi düşünüyorsun? Ortada bir kavga yok diyordun ya, artık var.
Karımdan uzak durman için uyardım.
Boşanmak üzere olduğun karın.
Karısıyla böyle bir fotoğrafın...
Boşanmak üzere olduğu karısı müdürüm. İkide bir karımdan uzak dur diyorsun. <laughs> Boşanıyorsun. Şebnem Hanım'ı rahatsız ediyor olabilir. Değerli bir insan. Ve başkaları tarafından üzülmeyi hak etmiyor. Ama bu denklemde Şebnem Hanım zarar görmemeli.
Sürekli Şebnem'desin.
Ben bu gece gördüm nasıl bir kadınla evli olduğumu.
Nasıl bir kadınmış?
Kocana karşı koruyor Şebnem.
Yahu sen kocası değilsin.